Kişi sabırımını Vacı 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 seda vacı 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 seda vacı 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 seda
Vacip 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 senta vacip vacip senta vacip vacip senta işte işte var ya vacip semeyla vacip vat vat öyle sünnet vita ve vute ben saplama
vacı sada pınar Bura vacı saplı eto vita e base arası bodra parası Ovası bodra parası.
arkadaş arkadaşlar şöyle şu şu üç kardeşe bakar mısınız? Nasıl üç kardeş? Bakın arkadaşlar, size hem odamızı tanıtalım.
Da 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 e da e da e da e da e.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Gözüküyor mu arkadaşlar?
Da eşi kimin eşi kalmışsa benden so Atatürk işi sabrınlarını.
Bakın buraya alıyoruz. Böyle açılıyor. Burası arkadaşlar.
Eşi kimin eşi kalmışsa Atatürk işi sabrını.
Eymen benim. Evet arkadaşlar, bu Eymen'in yatağı.
Vacı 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 seda vacı vacı vacı
Erdem çekil. Erdem alsana.
vacı
Evet arkadaşlar. Burada çok kişi olabilir.
vada vacı sabrınlar.
Üçümüz. Çok istedik böyle olmasın odamızın. Kapatıyoruz. Çekmece gibi yani Eymen'in. Lan arkadaşlar Erdem açıyor.
Parası bodrum.
Aferin. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi size kendi yatağımı gösteriyorum. Arkadaşlar burası mükemmel oldu. Kapadokya'yla, Rafadan Tayfa Kapadokya'yla Moana'ya hayran olduğum için. Bakın.
Do e do e do e do do e do e do e.
Bakın Moana. Böyle.
Do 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 e do e do e do
Şimdi size hep birlikte televizyonumuzu gösteriyorum. Bu bizim ta iki bin on üçte falan aldığımız.
do e.
Ben doğmamışım. Annemle babam yeni evlenmiş. Bakın sonra.
Eşe kimin esra
Şimdi size şey gösteriyorum.
Atatürk işi samını.
Bakın arkadaşlar size hatta sünnet düğünümü atmıştım.
Eşe kimin esra
İşte bu.
Vaci, vaci, vaci sedda, vaci, vaci, vaci sedda, vaci, vaci sedda.
Bu da arkadaşlar benim küçüklüğümde küçük kardeşimi almıştım kucağıma o.
Vara, vaci sedda.
Şimdi yeni şeye gidiyoruz.
Vara.
Erdem görüşürüz.
Eto, vito, rainbow,
Evet arkadaşlar. Ondan sonra kendi kumanda onu sonra gösteririz. Arkadaşlar benim küçüklüğümü gösteriyorum hemen. Bakın arkadaşlar.
Benim ilk yaşım. Bu bir yaşımdayken ortadaki.
Tü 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 do re do e do e.
Bu da Emin'in. Sonra burada bizim şeyimiz var. Bu Mickey. Bunun şimdi pili yok. Bu gece lambası. Hatta bir tane daha var arkadaşlar. Evin ışığı kapatsana.
S iki bir S.
Arkadaşlar hemen gösteriyoruz. Bakın arkadaşlar bayağı aydınlatıyor.
Do e iki bir.
Bu bundan sonra
Vaci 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 se do vaci vaci.
şunu kapatıyor. Şimdi arabalarımızı gösteriyoruz. Arkadaşlar benim burada satrançım var. Bunlar bizim arabamız, jet gibi gidiyorlar. Sonra
Vada. E do vi do re do se.
şu üstü zor açacağım.
Arası vadram.
Bunu gösteremeyeceğim elimle. Siz bakarsınız arkadaşlar. Bakın. Böyle. Burada tüfekler falan. Topumuz da var.
Do e.
Şimdi sırada neydi o?
Hello.
Neyi göstersem? Arkadaşlar şuna bakın. Annemle babamın ismi Serp Mehmet. Emir Eymen Erdem. Bunlar var. Ondan sonra size bir, şimdi bir şey göstereceğim. Emir o neredeydi? Bir şey vardı ya. Nerede arkadaşlar, bir dakika. Şu altı göstermem. Bakın arkadaşlar yapbozlarımız var. Ve arkadaşlar bu kadardı herhalde. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.